Merhaba arkadaşlar, Kemirgen Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ratları tanıtacağım. Ratlar evcil farelerindir ve normal sokakta gördüğümüz farelerin evcil versiyonlarıdır. Gayet temiz hayvanlardır. Bakmak için ne gerekiyor? Bir tane böyle plastik kap, 40 veya 80 litre arası. Altına talaş veya çam peleti. Çeşitli mamalar kullanabilirsiniz. Ben protein ihtiyacı olarak yaş mama koydum. Ve un kurdu koydum. Severek yiyorlar. Görüntüsüne aldanmayın. Gayet sevecen hayvanlardır. Isırmazlar. Hamster gibi ısırma kaçma huyları yoktur. Almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.